20 yaşına tekrar geri dönüyor olsaydım daha iyi bir kariyer bir hedefi yapardım. Örneğin ben 30 yaşımda işimi bırakıp bir dil eğitimi almaya ihtiyaç duydum ki bunu çok daha önce 20'li yaşlarımda yapardım. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. 2007 yılında MBA Master'ını Sakarya Üniversitesi'nde yaptım. 2001 yılında iş hayatıma başladım. Tabii iş hayatına başladığımda hizmet sektöründe kalite güvence departmanında çalışıyordum. Daha sonra 6 yıllık bir süre zarfında aynı şirkette kalite yönetim sistemleri yöneticisi olarak devam ettim. Yabancı dil eksikliği iş hayatımı biraz kısıtlamaya başladı. Bu 10 yılın sonunda da iş hayatıma bir yıllık bir ara verip Malta'da dil eğitimi aldım. Malta'dan döndükten sonra hizmet sektörüne başlamaya karar vermiştim ama bununla ilgili bir arayış içerisindeydim. Birkaç firmayla görüştüm. Tesadüfen çok öncesinde tanımamakla birlikte Güvensan Tesis Hizmetleriyle bu vesileyle karşılaşmış oldum. Orada tanıştım Pınar Hanım ve Münteha Hanım birinci öncelikli. Pınar Hanım her zaman dinamik bir kadın ki ilk görüşmemizde, ilk tanışmamızda beni çok etkiledi bu açıdan. İkinci görüşmemi Münteha Hanım'la yaptım. Münteha Hanım'ın da liderlik ve girişimciliğe olan ilgisi de beni cezbetti ve bu şirkette çalışmaya karar verdim. 20 yaşına tekrar geri dönüyor olsaydım daha iyi bir kariyer bir hedefi yapardım. Örneğin ben 30 yaşımda işimi bırakıp bir dil eğitimi almaya ihtiyaç duydum ki bunu çok daha önce 20'li yaşlarımda yapardım. Bu iş hayatında yoluma çıkan engellerden bir tanesiydi çünkü. Ailem eğitim ve iş hayatımda kararlarıma karışmamakla destek oldu. Birinci önemli konu bu. Hatta Malta'ya giderken bile yaklaşık bir hafta önce ben işi bırakıyorum ve Malta'ya gidiyorum dedim. Herkes şöyle bir şaşkınlıkla nasıl yani? Ama bir hafta içinde ben işi bırakıp Malta'ya gittim. En büyük destekleri benim için kararlarımı özgür bırakmaktı. Gelecekten beklentim tamamen kendime zaman ayırmak, hobilerime zaman ayırmak. Tabii ki iş hayatını atlamıyorum. Her zaman işimle birlikte bunları yapıyor olmak. Ama geçirdiğim zamandan daha çok keyif almak, daha kaliteli zaman geçirmek. İnsanın hayal ettikten sonra gerçekten yapmasına engel olan hiçbir şey yok. Özellikle biz kadınlar bu cesarete sonuna kadar sahip. Ben yaparsam siz de yaparsınız. Yaptım. <laughs> Bilemedim.
Havada bırak. Biraz evirdiniz siz şimdi yani. Ama
<laughs> Biraz politik. Boş ver o detayları.
Have you
Hayır, o pişti olduk sonra. <laughs>